Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta PES'te bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. Neler geleceklere geçmeden önce iki tane hediye hesabımız var. Bu hediye hesaplardan herhangi birini istiyorsanız yoruma hesabı istiyorum yazmanız yeterlidir. Başka bir şart falan yok arkadaşlar. Sadece hesabı istiyorum yazmanız yeterlidir. İki arkadaşımız hesaplarını hediye etti. Öncelikle kanalımızdan Yusuf arkadaşımız bol ikonlu bir hesabını bizlerle paylaştı. Hesaba baktığımız zaman iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ikon futbolcu bulunuyor. Birçok mor kart futbolcu var. Real Madrid takımı seçili. İkonlardan Real Madrid'den Roberto Carlos var. Savunmada Campbell Arsenal takımından. Sağ bekte Beckenbauer var. O birçok yerde oynayabiliyor. Orta alanda Juventus'tan Pirlo, Liverpool'dan Gerrard, Barcelona takımından iki tane ikon futbolcu var. Cruyff ve Ronaldinho. Santrafor'da Manchester United'dan Cole ve Milan takımından da Kaka. Yüksek seviyeli güzel ikon futbolcuların yanında mor kartlara baktığımızda doksan dokuz De Ligt, kaleci doksan altılık Neuer, yedeklerde yüzlük Haaland var. doksan dokuzluk birçok futbolcu ve e, Maradona'nın efsane kartı bulunmakta. Güzel bir hesap bu hediyesi için de Yusuf arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. İkinci hediyemize geçecek olursak, ikinci hediyemiz ise kanalımızdan İlhan Edip Şirin arkadaşımızın hediyesidir. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve kadroya baktığımız zaman birçok mor kart futbolcu bulunuyor. Toplamda beş tane ikon futbolcu var. dördü burada görünmekte. Bir tanesi kadro dışında. Efsaneler de çok fazla. Hepsini hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Tabi burada ilk on birde yüksek seviyeli ve yedeklerde yüksek seviyeli futbolcular var. İkonlardan Manchester United'dan David Beckham, Barcelona'dan yüz üç Messi var. Takımı Barcelona seçtiğimiz zaman bu kartı yüz üç seviyeye kadar çıkmakta. Milan takımından da Nesta ile Filippo Inzaghi. Bir de kadro dışını gösterecek olursam, kadro dışında da kaleci Shay Given bulunmakta. İkon kaleci. Onun dışında mor kart futbolcular da var. doksan sekizlik Botman ve birkaç tane stoper futbolcu da kadro dışı, kadro dışı bölümünde bulunmakta. Ayrıca bu hesapta da birçok efsane futbolcu bulunuyor. Michael Owen'dan Romario'suna, Del Piero'sundan Maradona'sına birçok efsaneyi görmekteyiz. Bu efsaneler de ikinci hesabımızda bulunmakta. İlhan Edip Şirin arkadaşımıza da bu hediyesi için teşekkür ediyorum. Bu iki hesaptan herhangi birini istiyorsanız videonun altına sadece hesabı istiyorum yazmanız yeterlidir. İlk seçeceğimiz arkadaşa birinci hesabı vereceğiz. İkinci seçeceğimiz arkadaşa da ikinci göstermiş olduğumuz hesabı hediye edeceğiz. Bunu da salı sabahı yayınladığımız Player of the Week videomuzda yaparız. Salı sabahı iki arkadaşımızı seçip bu hesapları kendilerine hediye ederiz. Şimdi gündeme geçelim. Bugün bitecekler. Cuma giren maç day'lerin bugün son günü. İki tane matchday gelmişti. Oynamadıysak bugün tamamlayabiliriz. Haftalık etkinliklerin bugün son günü. Yarın yenileri gelecek. Yarının gündemine geçmeden önce Efsane box draw Perşembe günü gelmişti. O gün maksimum seviyelerini paylaşamadık çünkü gündem çok yoğun oluyor. Özellikle de ikonlar var, Player of the Week falan olmakta. Belki top açılımını yapmaya düşünen arkadaşlarımız varsa Hızlı bir şekilde maksimum seviyelerine bakalım. Gilberto Silva doksan, Filippo Inzaghi doksan bir. Bunlar maksimum seviyeleri. Cafu doksan iki, Lizarazu doksan. En yüksek seviyeli futbolcu bu listede Iniesta doksan altı. Bir sonraki listeye geçtiğimizde Maldini doksan dört, Kaleci Çeh doksan bir ki oyunun etkili kalecilerinden birisi. Efsane kartı bile iş yapmakta. Ben çoğu zaman kullanıyorum ikon kalecim olmadığı için. Luis Figo doksan üç ve listenin en yüksek seviyeli futbolcusu Cruyff doksan yedi seviyeye kadar çıkmakta. O da etkili efsanelerden bir tanesi. Gerrard doksan dört. Tabi bunları kendi milli takımında oynatabiliyoruz. Efsanelerin böyle bir avantajı var. Milli takım maç değillerinde yüksek form durumuyla oynuyorlar. Ayrıca etkinlik puanını da fazla ver-, veriyorlar. O anlamda da kullanabiliyoruz bunları. En kötü yedeğe alıyoruz. Oyunda bir kampanyanın daha sonuna geliyoruz. Daha öncesinde başlamış olduğumuz beş yüz milyon indirme kampanyasının bu hafta son haftası arkadaşlar. Son hediyelerimizi alacağız bu hafta. Neler var bu hafta, bizleri neler bekliyor? Kampanyanın son haftası olduğu için de bu perşembe gelecek ikonlardan bedava top açma hakkımız olacak. Ayrıca bu perşembe günü Player of the Week gelecek. Konami dedi ki bu perşembe gelen için de beş tane top açılımı yapabiliyoruz. Ayrıca şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz geçtiğimiz haftalarda e, Fans Choose etkinliğinden dolayı sevdiğimiz oyunculara oy vermiştik, yorum yazmıştık. Twitter kampanyası düzen-, düzenlenmişti. Orada en çok ismi yazılan futbolcuları Konami Mart ayının sonunda getireceğim dedi. Ama net bir tarih vermedi. Mart ayına baktığımız zaman da bu perşembe ayın on yedisi. Bir sonraki perşembe yirmi dördü, bir sonraki perşembe de otuz bir. Bir önceki, e, görsele geldiğimiz zaman Konami ayın on yedisinde Player of the Week gelecek dediğine göre o zaman bu, e, bizim seçimlerimizle gelecek oyuncular bu perşembe gelmez diye düşünüyorum. Şu an sesli düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle ya yirmi dördünde ya da otuz birinde gelecektir. Ama dediğim gibi net bir tarih açıklanmadı. Buna da az bir zaman kaldı. Buradan bir tane bedava top açma hakkı vereceklerini söylemişlerdi. Daha sonrasında sınırsız top açma hakkı oluyor. Mor kart futbolcular. Bunları tamam, bunlar yüksek seviyeli güzel futbolcular ama kötü yanı da şu olmakta. Büyük güncelleme ile birlikte yeni oyuna geçtiğimizde bunlar normal kartına dönüşüyor. Ona göre top açılımı yapmak gerekecek. Dediğim gibi bunun için biraz daha bekleyeceğiz birkaç hafta daha. Mart sonu demişlerdi. Bu hafta beş yıldızlı özel antrenör kampanyasının da son haftası. Yine bu hafta kazanacağız. Antrenör sıkıntısı çeken arkadaşlarımız oynayabilirler bu etkinlikleri. Bol bol G P özel antrenörler kazanacağız. elli bin G P veren etkinliklerimiz bu hafta da olacak. Bunlar son. Bu hafta son bu etkinliklerinde. Bol bol G P'lerimizi bu haftada kazanabileceğiz. Bu etkinlikler yine aynen bu haftada geliyor.
E, burada etkinlik modunda davet maçında daha fazla G P vermekte. Kulüp turu etkinliğinde. O da yarın gelecek. Ve bir de beş bin eFootball puanı hediyesi vardı. Burada Konami'nin bir şartı var. Herkese beş bin eFootball vereceklerini söylemişlerdi. Şartları şuydu. Herkesin oynadığı toplam maç sayısına bakılacak. yirmi dört Mart tarihine kadar yüz milyon maç sayısına ulaşılırsa ve beş yüz milyon gol atılırsa beş bin eFootball puanı hediye edilecek. Yani ulaşılmasa da zaten bunu versinler. Çok da bir şey değil. Konami için beş bin eFootball puanı öyle çok büyük bir hediye değil. Bu şarta bile gerek yoktu ki oyunda kaynaklı zaten maçların birçoğunu oynayamıyoruz. Zaman zaman hatalardan dolayı maçlarımızı erteliyoruz. Ama bunun hediyesi ne zaman verilir? Net bir tarih açıklanmadı. Büyük ihtimalle Mart sonunda da bunu hediye edebilirler. yirmi dört Mart'a kadar süresi vardı. Belki Mart'ın sonu otuz bir Mart Perşembe'ye denk geliyor. O gün de verebilirler. Bununla ilgili bir gelişme olursa ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yarın gelecek matchdaylere baktığımızda iki tane matchday bizleri bekliyor. Az eFootball puanı ve az myclub parası kazanmaya devam edeceğiz. Perşembe günü oyunun en heyecanlı günü Player of the Week gelecek. İkonlar, box draw, oyuncu kondisyonları güncelleniyor ve bazı menajerlerin dizilişi değişiyor ki bir tane menajer vardı dört üç bir iki ama üç ofansif orta sahalı oynayabildiğimiz menajer. Bir buçuk haftadır bekliyorum. Bir türlü listemde görünmedi. İstediğimiz menajer dizilişi olduğunda da hemen alamıyoruz. Bekliyoruz bekliyoruz. on gün on bir gün oldu. Hala o menajer bende görünmedi. Bir türlü alamadım. Kendisini deneyemedim. Perşembe gelecek ikonlara baktığımız zaman ise yine iki tane ikon takımını bekliyoruz. Bir tanesi garanti Arsenal. Çünkü Konami partner kulüplerin geleceğini söylemişti. beş hafta üst üste gelmeyen tek takım Arsenal kaldı. Arsenal kesin geliyor. Yanındaki ikinci ikon takımı ne olur bilinmiyor. Umarız istediğimiz ikon takımı gelir ve ücretsiz top açma hakkından ikon çıkarırız. myclub parası olmadığında geldiğinde de çok bir anlamı olmuyor. Üzülüyoruz da hatta. İstediğimiz futbolcu geliyor, elde myclub parası yok. Arsenal takımında bu futbolculardan üç tanesini Konami seçecek. Burada Campbell var. Benim çok istediğim ikonlardan bir tanesi. Elimde olmasa Patrick Vieira'nın kartı, her kartı birbirinden güzel. Bu kartı doksan dokuz seviyeye kadar çıkmakta. Buradaki ikonlardan üç tanesini Perşembe günü göreceğiz. Bedava top açma kampanyasının da artık sonuna doğru geliyoruz bu Perşembe. Son kez ücretsiz top açılımlarımızı yapacağız. Salı günü Player of the Week tahmin videomuz olacak. Hem futbol üzerine hem de haftanın oyuncuları da kimler gelebilir o videomuzda e, konuşmaktayız. Ayrıca da videonun başında söylediğimiz iki hesap içinde bu videomuzda çekilişi gerçekleştiririz. İki arkadaşımızı belirleriz. Cuma gelecek maçlara baktığımızda ise yine iki tane maçta Cuma günü gelecek. Kulüp selection'lar birçok arkadaşımız tarafından sorulmakta.
Kulüplerin sadece o kulübe ait futbolcuların yüksek seviyeli kartları geliyordu. Oyuna eskiden oyun, eskiden beri oynayan arkadaşlarımız bilirler ama oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız ne yazık ki bunu görmediler. Benim de en çok sevdiğim bunlardı. Sadece o kulübün oyuncularından oluşan yüksek seviyeli mor kart futbolcular. Ne yazık ki bunlar da gelmiyor ve ne zaman gelecekleri açıklanmadı. Mağazaya ikon ekleyip eklemeyeceklerini açıklamıyorlar. Yeni oyunu bekliyorlar herhalde ama yeni oyunun bile ne zaman çıkacağını henüz daha resmen açıklamadılar. Umarız erteleme falan gelmez. Hatta bazı arkadaşlarımız diyor hani yirmi ikiyi pas geçelim, biz direkt yirmi üçle başlayalım Eylül Ekim ayında. Öyle bir şey mi olacak acaba? Ve süresi biten toplarımız var. Son yedi günü kaldı. Eğer elinizde biriken altın top, gümüş top, siyah toplarınız var ise bunları kullanmak için yedi gün süremiz var. Konami bunların süresini uzatır mı uzatmaz mı? Şimdilik açıklama gelmedi. Uzatırlarsa perşembe günü açıklarlar. Uzatmazlarsa bunları açıp kullanabiliriz, değerlendirebiliriz. Bu hafta bizleri bekleyenler bunlar da arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.